Bugün şapkadan bıçak yapacağım. Bugün arkadaşlar yapacağımız şey çok zorlu bir iş. Daha önce Türkiye'de de yapıldığını görmedim. Mortal Kombat'ı biliyorsunuz. Kung Lao karakteri vardır. O Kung Lao'nun efsanevi bir şapkası vardır. Çıkartır, fırlatır, keser, doğrar, parçalar. Bilir misin Kamil?
Biliyorum abi.
İşte bu hurda testereden bir Kung Lao şapkası yapacağız. Her şeyi kesen bir şapkaya çevireceğiz bunu. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken bir şey var. Önce bu testerenin şu keskin kısımlarını, daha doğrusu keskin değil bunlar, yani dönerken keskin hale geliyor. O kısımları keseceğiz ama önce bunu sabitlememiz gerekiyor. Onun için de şöyle bir yöntem uygulayacağım. Evet bakın. Sabitleme operasyonu başarılı. Şimdi tam bunun orta noktasını bulacağım. Şu kısım tam ortası. Kamil nasıl?
Abi çok güzel oldu ya.
Evet, sistem güzel. Bununla ölçüleri yapacağız.
Çok hızlı çözdüm bu işi.
Elimiz alıştı artık Kamil'im.
Vallahi.
Bu bizim şapkamızın tepesi.
Tas kafam oluyor abi. Tam öyle ama yani şu an.
Kask kafa mı?
Tas tas.
Ha, tas kafa. Evet, tas kafa. Güzel oldu mu?
Çok güzel gözüküyor.
Evet, bununla neler yapacağım ya. Bunun yaklaşık 21 santim olduğunu ölçtüm. O yüzden şuradan tam kenarından 10,5 santim ölçeceğim. Bir tanesi burası. Ondan sonra bir de Kamil 23 santim olacak gibi.
En dışını.
2,5 santim de şerit yapıyorum. Şerit. Deri böyle. Çok şekil olacak. İlk olarak şeyi işaretliyorum Kamil'im. İyi ki tamam Kamil. Tam şuraya oturuyor mu? Vallahi oturuyor.
Cuk.
Bu da tamam. Şimdi en son aşama. Evet. Şimdi şunları keseceğim. Oh. Gerçek anlamda video şimdi başlıyor. Canavar başlasın. Oh, Kamil'im dikkat edin. Ay. Oh, yoruldum ya. Ah, belim ağrıdı. Biraz ara verdim ya. Yoruldum. Yani normalde bıçak hikayesinde mesela 2-3 tane bıçak çıkartmıştım ben o ince çeliklerden. Ama bu bayağı yarısına geldim, beni yordu.
Bak kırıldı, gördün mü? İyi ki gözlük vardı. Yani burama geldi bak. Oluyor abi. Olabilir yani. Hissettim öyle bir şey olduğunu. Ya en korktuğum alet bu. Şimdi arkadaşlar biraz önce başıma bir şey geldi. Sizde o pat, böyle pat diye bir ses çıktı. O kesme taşı bakın şöyle patladı. Gözlük takmamın nedeni bu. Bu tamamen kırılıp gözlüğe de saplanabilir. Ufak bir patlama oldu. Açıkçası spiral bir atölyede olabilecek en tehlikeli alet değil mi Kamil?
Ya en tehlikeli aletlerden biri olduğu kesin.
Yani silah gibi bir şey atabilir sana yani, anladın mı?
Tabii.
Bunu başka alet yapmaz. Bunu aldığım marangoz abinin, oduncu abinin oğlunun göğsüne saplanmış. Bunun bir tanesi kırılmış Kamil. Çok şükür bir şey, yani büyük bir sıkıntı yok ama bu spiral kolay kırılıyor. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor.
Şarapnel etkisi yapıyor.
Tabii tabii.
Uras Benlioğlu'nun bir sözü var abi. İş bilenin kılıç kuşananın.
Aynen öyle. Ama öğrendik. Yani daha iyiyiz ya. Oh! Ay. Ah. Çok yorucuydu ya. İlk aşama bitti. Şimdi şu ortayı keseceğiz. Daha küçük bir alan ama daha ince işçilik gerektiriyor. Şimdi şu daireyi keseceğiz ki şunu çat diye buraya oturtabilelim. Bu biraz zor olacak. Hayattan soğuttu beni. Çok zorlanıyorum videoyu yaparken arkadaşlar. Belim çok ağrıyor. Şimdi şurada bunda şöyle bir durum var. Girecek yer yok. Girecek yer olmadığı için açıkçası biraz zorlandım ama tahmin ediyorum
Ha?
bitti. Oh! Ay. Şimdi şu içini temizleyeceğim. Onu nasıl yapacağız bakalım. Oh, bence bu tamam abi. Sadece dik tutmamız lazım bunu. Nasıl dik tutarız onu düşünelim. Şimdi arkadaşlar şunu aldık. Şuraları temizleyeceğiz. Bak bunu şapkaya dönüştüreyim mi Kamil?
Dönüştür abi. Oo, bir dakika.
Değil mi?
Şu an bir renginden dolayı kovboy şapkası gibi duruyor.
Evet evet. Gerçekten öyle. Şimdi ama tam girmiyor. Çünkü şuradaki çapaklar var. Onları alacağım.
Abi şunu çek istersen oradan, gelmesin üstüne. Ne diyorsun Kamil?
Abi güzel gözüküyor ya. Oo.
Cuk var ya, cuk.
Tam oturdu. Ya acayip güzel gözüküyor ya.
Şöyle olacak yani. Nasıl?
Abi çok güzel ya.
Harbi mi?
Şöyle bir dön abi arkandan falan. Of.
Şimdi buna başka bir işleme geçeceğim ama ona henüz karar vermedim. Bir sonraki planda göreceksiniz hangi işleme geçeceğimi. Dedim ya, ne yapacağımı henüz bilmiyorum, biliyorum şu an. Kung Lao böyle fırlatıyor. Ama her tarafı keskin olan bir şeyi böyle fırlatamazsın, elin kesilir. Şuraya bir elimizi sokacağımız bir yer yapacağım. Böylece şöyle sallayabileceğiz. Daha gerçekçi yapacağız yani. Şimdi arkadaşlar burası da oldu. Gördünüz mü? Yani şöyle tutacağım. Sıcak burası gerçi şu an. Hani Kamil, bayağı tehlikeli bir şey olacak ha. Şimdi şuraları bir düzelteceğim. Ondan sonra pasını sileceğim. Sonra da keskinleştireceğim. Ya valla canavarla yapmak çok zor. Onun yerine zaten polisaj makinemiz var. Onu kullanacağım. Ya her aletin daha kolay yapabildiği işler var. Yani boşu boşuna almamışız bunu. Bak bir kere düz koyabiliyorsun abi. Evet Kamil. Bu arada bilerek tamamen aynı haline getirmiyorum. Çünkü o kullanılmışlık değil mi? Hissiyatı kalsın istiyorum Kamil'im. Öbür taraf. Baksana ne biçim pas çıktı bak. Görüyor musun?
Buradan bir kat daha gidecek misin?
Buradan gitmeyelim ya. Bunu daha da parlak hale getirirsek arkadaşlar o otantikliği kaybolacak. Çok incelecek. Çünkü bu bir hurda. Yani bunu pürüzsüz hale getirmek için çok fazla katman inceltmemiz gerekiyor. Bunun bir demir olduğunu anlamak bile yeterli olacak. Evet. Şimdi bunu keskinleştirme zamanı. Evet. Bu makineyle artık son video. TR Maker, bu bıçak yapma aletleri yapan TR Maker diye bir marka var. Sahibi Yücel abi, o bana emanet etmişti. Bunu da yapıp getiriyorum Yücel abi sana makineyi. Çok teşekkür ediyorum. Ama bundan alacağım bir tane. Vallahi ama ne alacağım bilmiyorum. Neyse, o konu o değil. Şimdi önce şunun etrafında böyle kötü kötü duruyor ya Kamil. Tam yuvarlak yapacağız. Sonra da bileceğiz. 36 kumluk bir zımpara kullanacağım. Çeliği rahatça eritecek.
Şimdi arkadaşlar şu kenarları artık neredeyse pürüzsüz görüyorsunuz. Şurada kendi çentikleri var. Onun bizle alakası yok. Oralara girebiliriz ama şapkamız küçülür. Şimdi bunu işin gerçekten zor kısmı. Yapıp yapamayacağım konusunda bir fikrim yok. Ama bugüne kadar ne yapamadık ki diye yola çıkıyoruz sürekli. Hiç daha önce yuvarlak bir şey bilemedim. Bunu uçlarını bileceğiz. Kesmesi lazım.
Videoda emek var emek. Bak Uras abinin alnına bakın. Terin artık kararmış.
Gerçekten mi ya? Ama gerçekten benim sırtım her yanım ağrıdı ya.
Leke olmuş.
Bileme başlasın. İnşallah yapabiliriz. Şu ön tarafı çıkardım. Çünkü şöyle tutacağım. Yani şöyle tutmam gerekiyor. Çok yoruldum. Bir bardak su getirsene, bu da çok ısındı. Su, su. Çok ısındı. Çok ısındı. Arkadaşlar bayağı keskinleşmeye başladı. Ağzım mağzım kaydı. Çok yoruldum ya. Oh, dur bakayım. Oo Kamil. Bir tur daha attırdığımızda bu ortalama bir bıçak keskinliğine gelecek. Şimdi seramiği takacağım. Değiştireceğim zımparayı. 280'lik zımparayla son keskinliğini vereceğim. Ondan sonra işte boyaydı, kaynak da onlara geçeceğim. Ama tabii elle son bir kez daha bileyeceğim bunu daha sonra. Şimdi şu işi bitirelim. Gerçekten belime ağrılar girdi. Çok inanılmaz yoruldum. Ya bayağıdır bir videoda bu kadar yorulmuyordum. Bence tamam. Evet. Bayağı keskinleşti. Oğlum çok ilginç bir aerodinamiği var Kamil. Yankı yapıyor konuşurken. Kafamın içi. Bayağı iyi. Bunu şimdi kaynağa götüreceğim. Sonra boyama, sonra elle bileyleme. Daha en az 2 gün işi var. Ama çok güzel olacak.
Makineden sonra artık el zımparasına geçmek gerekiyor. 500 kumluk bir tane kestim. Şöyle bir tahtaya bağladım. Bakın şöyle. Bununla şu kalan kenarları daha da keskin hale getireceğim. Çok yavaş yapmam lazım. Bakın elim şuraya bir değerse ikiye bölünür. Sıkıntı. Çok dikkatli olmam lazım. Bunlar hep demir tozu. Bakın o kadar keskinleşti ki şurası değiyor ya bıçağa, kesiyor. Şimdi arkadaşlar elimde bir kağıt var. Bakalım ne alacak. Kesiyor. Artık işin kozmetik tarafındayım. 25 santimlik şöyle bir halka çıkarmam gerekiyor. Şu var ya tam 25 santim şansıma. Bakın. Görüyor musunuz? Şimdi şunun orta noktasını bulmam lazım. Ne yazık ki cetvellerim kayıp. O yüzden şöyle yapacağım. Mantığı anladınız değil mi? Orta noktası şurası. Arkadaşlar yaklaşık olarak böyle gözükecek. Burası siyah olacak. Buraya dikmem lazım. Demire nasıl dikeceğim? Challenge işte. Kaynak beni aşıyor. O yüzden kaynak yapmaya Miraç'ın yanına geldik. Abi kolay gelsin. Şimdi kaynaklıyoruz. Böylece bak şöyle gözükecek işte şapka. Buradan buradan şapka gibi gözüküyor. Sonra boyama aşamaları. Nasıl efekt? Bitiyor. Keskin tarafı, hani bıçak gibi böyle eğimli tarafı, bilediğim tarafı bantlarla kapatacağım. Sonra bütün şapkayı siyaha boyayacağım. Oralar siyah olmayacak. Oranın bıçak olduğu daha belli olacak. Bayağı iyi gözükmüyor mu? Siyahlığı, matlığı falan harika. Şu bantları sökelim. Ondan sonra deri olayına gireceğim. Vallahi cillop gibi oluyor ha. Şimdi 2-3 tane yere deri koyacağım, göreceksiniz. Şuraları bir deriyle kaplayacağım. Hem şu pis görüntüden de kurtulacağım ama zaten orası normalde gözükmeyecek içerisi olduğu için. Bunlar kuruduktan sonra şuralardan kurtulacağım. Keseceğim herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Şunu bak şöyle koyacağım. Şimdi bile daha güzel gözükmüyor mu? Baksanıza çok iyi oldu. Bayağı beğendim ya. Yaptığım en iyi işlerden biri bu. Epoksiyle yapıştırayım dedim ya.
Şimdi arkadaşlar şurayı böyle tutacağız ya. Açıkçası sıkıntı olabilir. Yani elim sert olmasın diye yumuşatmak için şununla kaplayacağım. Böylece daha yumuşak tutacağım eli. Bayağı iyi oldu ya. Ha? Çok daha az acıyor elim tabii doğal olarak. Şunları da biraz sabitledim mi tamam. Nasıl olmuş Kamil? Bak sen yokken bitirdim.
Abi inanılmaz bir görüntüsü var.
Şurada bir sprey boyada bir sallama oldu. Artık o kadar olur. Nazar boncuğu. Bu arada bileme taşlarıyla da, Japon bileme taşlarıyla da 1000'e kadar biledim. Şimdi 2000, 3000, 5000 yapacağım. Normalde biliyorsunuz bıçağa koyuyoruz bunu, böyle böyle sürtüyoruz ya. Bunda öyle bir şey olmayacak. O yüzden direkt buna sürteceğim. Yani şu şekil. 2000 görüyor musun? Şimdi başlıyorum. İnşallah doğru açıda yapıyoruzdur ama şu ana kadar ulaştığımız keskinlik sonucunda birkaç deneme yaptım. Bayağı iyi. Demek ki aşağı yukarı doğru yapıyoruz. Şu kısım çok önemli çünkü buradan tutacağım. Burayla keseceğim daha çok. Şimdi aşağıya. Çentikler vardı küçük küçük. Onlar bu 240-400 ve 1000'le bayağı bir azaldı. İşin korkunç tarafı şeyden de korkuyorum Kamil'im. Ayağıma mayağıma düşmesinden. Yani şu an gerçekten çok keskin. Yani denedim, onları çekmedim sürpriz olsun diye. Abi bir de gerçekten emek var videoda.
Tabii.
Kolay bir iş değil. Bugüne kadar yaptığım kesici aletler içinde belki de en zorlusu.
Bunu takıp dolaşırsın abi.
1,5 kilo falan Kamil'im. Metal tozlarını ve zımparanın pisliklerini alalım. 3000'e geçiyorum şimdi. Gerçekten korkuyorum düşecek diye. Ayağıma mayağıma. Oh. Ve sonuncusu 5000'deyiz. Belim, sırtım, her yerim. 5000.
Abi.
Hı.
Çayın geldi.
Kim?
Çayın buyur.
Heh, sağ ol kardeşim. Var mı Japon ustanın ince belli bardakta çay içmesi diye bir şey?
Nereden olacak abi?
Tabii canım. Motivasyon budur işte. Ya maşallah diyelim, elimi kesmedim ya ben bu işi yaparken şu ara kadar.
Allah korusun.
Vallahi. Çünkü bu sadece sabır işi değil, sırtım mırtım, konsantrasyon uzun sürüyor. Ben bizdeki cesaretin hastasıyım. Ya bunu yapabileceğimi nasıl düşündüm yani. Ve bitti.
Son nokta mı?
Evet, bitti.
Şimdi mesele ne biliyor musun Kamil? Şu kulbu bulabilmek. Bulamazsan bu şapkayı çıkartamazsın. Takıyorum bak, Kung Lao gibi.
Abi inanılmaz bir görüntü ya.
Harbi mi?
Çok güzel gözüküyor.
Tabii kağıt testini yapalım mı?
Hemen yapalım.
Kağıt testini yapıyorum arkadaşlar ama kafada yapacağım.
Abi çok iyi ya. Aman elini kesme de.
Evet zaten şu çentiklere dokununca bir duruyor ama onun dışında bak şimdi. Abi bayağı keskin oldu Kamil. Ben sana söyleyeyim. Zınk diye kesiyor. Bayağı iyi. Şimdi diyelim aşçıyız Kamil.
Aşçıysan eğer Meksikalı gibi değerlendireceğim seni. Yarı Japon yarı Meksika.
Hadi bakalım. Şimdi hıyar burada diyelim, restorandayız. Hıyarı kesmemiz lazım. Hop aldık. Oo Kamil. Nasıl?
Abi inanılmaz ya.
Daha ne yapalım ya? Bak şimdi zar gibi keseceğim inşallah ama çok zor kontrol etmesi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Zırh yaptık biz bildiğin.
Bak evet <laughs> aynen öyle, bak zar gibi. Gördün mü?
Evet.
Peki Kamil. Diyelim bana biri hıyarla saldıracak. O dünyanın bin bir türlü hali var.
<laughs> Evet.
Peki diyelim abi çekil lan kedi.
Oo.
Oğlum bu çok keskin olmuş Kamil. Keşke bu kadar. Free Ninja yapayım mı?
Yapalım.
Artık iki tane.
Abi sakın elinden bırakma.
Abi çok iyi. Kamil şunu atsana bir bana.
Bitti.
Abi çok iyiymiş. Başka bir şey daha atsak ya. Soydum resmen.
Oo ne kadar nizami.
Abi bıçak yaptık diyoruz. At bakayım Hatice, sen at bakalım bu sefer. Oğlum bu inanılmaz bir şey oldu. İster misin?
Ben yerim abi onu.
Tamam yeter. Dur, şurada şöyle bir keseyim. Patlıcan, patlıcan.
Patlıcan sevdiğimiz bir musakka yaparız.
Evet severiz patlıcan. Yapı musakka çok seviyorum Kamil ya. Hadi bakalım.
Oho.
Oğlum çok tehlikeli ya.
Abi gitti patlıcan yarım kilo kaldı orada.
Gerçekten yarısı orada yarısı burada. Peki bir şey söyleyeceğim bak. Şimdi buraya bir şeyler koyalım. Klasik kesme yapalım. Ne oldu?
Abi stand gibi oldu bu.
Patlıcandan. Bak şurada da hıyar var. Ananas koyalım. Gerçekten buraya konan bir şeyi kesebilecek miyiz? Abi çok bilmiyorum. Yapraklarını alayım ben bunu. Heh. Kamil arkadan ver bir fight ver.
Ne fight'ı? Verdim hadi abi, çalıyor şu an.
Allah kahretmesin.
Bir dilim.
<laughs> Bir dilim aldık. İster misin Kamil?
Round 2. Fight!
Oo.
Oğlum alttaki oynamadı bile.
Abi mükemmel bir şey oldu bu ya.
Kimse yapmadın, yapamadın, kestiremedin diyemez yani. Al Kamil, yersin. Ananas. Başka ne var? Meyve suyu. Çık. Vallahi bak ikiye bölerim seni ha. Hazır mıyız?
Final round.
Fight. Oh.
Vallahi Mortal Kombat oldu gerçekten Kamil.
Rahatladım.
Vallahi şunu bir alayım ama. Ha? Allah tabii o ağırlık gidince. Oh. Oh. Sular. Yalnız bir şey söyleyeyim. Mortal Kombat gibi oldu gerçekten.
<laughs> Evet.
Kestik. Fış, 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 kırmızı kırmızı çıktı. Kaç tanesini kesebiliriz sence Kamil?
Ya alet keser büyük ihtimalle. Sen ne kadar şey yapabileceksin?
Evet, ben ne kadar götürebilirim?
Ben bir 3 diyorum ama.
Harbi mi?
Abi fight. Oo, bayağı gitti ha.
Bayağı gitti. Yani iki tane, üç tane kalmış Kamil. Şimdi bu üçünü de götüreyim. Aha, burada parça kalmış ya. Heh, tamam. Geliyor. Abi. Bayağı parçalıyor ya. Lahanayı alalım. Önce şurayı bir alayım. Kesiyorum. Daha fazla kesemez böyle. Mümkün değil çünkü şapka kısmı engelliyor. Güzel stand oldu ha bu da. Evet, şimdi bir şey atacağım Kamil diyelim. Patlıcanla saldırıyorlar Kung Lao'ya.
Patlıcan bana saldırdı.
Allah. İkiye bölündü ama.
Ben de atayım mı buradan?
Ben çekileyim, at.
Denk gelmedi be.
Dur ben atayım. Allah.
Dur gitti. Eyvah.
Ay.
<laughs>
Portakal atıyorum. Ne kaldı? Öbür patlıcanı atayım. Abi her şeyi kesiyor işte. Daha ne yapsın bu alet ya? Ay. Şimdi bir et keselim. İnsanı keser yani. Hani atınca döne döne giderse.
Tanı keser tabii. Yani feci yaralar. Bir de ağır bir şey ya.
Öldürebilir, öldürür yani. Evet. Serdar'ım ne diyorsun?
Allah müthiş gözüküyor. Son nokta.
Evet. Yani gerçekten eti ve kemiği kesebilecek mi? Bence oradan çekilin gerçekten. Şöyle sallasam şu ağaca çarparsa çok fena olur.
Bence elinden bırakma.
Yok, bırakmayacağım zaten canım. Yani bırakmayacağım Kamil.
Kameralar var. Dikkat abi.
Şimdi diyelim artık finish'im. Kung Lao yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmiş.
Finish him.
Fatality'yi yapacak. Ya bugüne kadar yaptığım en korkunç silah. Bunun bir insanı öldürmemesi mümkün değil. Gelirse bir de dönerek geldiğini düşün.
Bir de hem keskin hem çok ağır.
Evet bak burada göreceğiz. Kemik de var bunda. Böyle gerçi bu biraz brutality gibi. Fatality daha uzun sürüyor. Açtık Kamil. Kemik. Oo. Evet.
Ki sana bir şey söyleyeyim mi? En hafif vuruşunu yaptın herhalde.
Evet. Korktum biraz. Şimdi tam ikiye bölüyorum. Aşağıda tepsi koydum. İnşallah tepsiye düşer. Tepsiye düşmedi. Baksana somon fileto gibi oldu Kamil. Bir tane de şöyle yukarıdan vurayım mı? Hazır mıyız? Allah kahretmesin, ip gitti Kamil.
Olsun, biz gördük.
Ha ama bak. Bir kanat burada, diğeri burada. Allah. Omuru falan hep parçaladı. Dağıtıyor. Gerçekten çok iyi.
Çok tehlikeli.
Aşırı tehlikeli bir şey bu arada. Ya çok haklısın. Bir dakika. Heh. Oh, Kung Lao şapkası. İşte burada. Yordu video be Kamil.
Yordu abi.
Ama değdi. Abone olursunuz belki kanala. İzlediğiniz için teşekkürler.